Yani.
Reklamı da yaptın ha hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Tabii tabii reklam. Adil stüdyoları.
Adil stüdyoları aynen. Ne adil lan, batarya stüdyoları.
Aynen.
Sen buradaysan orası da artık bataryadır. Bitti. Nüfuz ederiz.
Doğru. Evet hocam.
Lütfen.
Az önce sen bir girizgah yaptın, onu tekrar alalım. Üstünden devam edelim.
Girizgahı tweetlerle ortalık çalkalandı biliyorsun.
Evet.
Ee, şimdi bugün Joker bir tweet attı. Dedi ki böyle böyle.
<laughs> Haberim hiç hiç haberim yok. Evet.
Yok, bunu şimdi bir girizgah olsun diye söylüyorum. Herkesin haberi var da Sağır Sultan'a bile gösterdiler, duyurdular bir şekilde.
Evet.
Şimdi böyle bir biliyorsun Sagopa Kajmer ne dedi? Biz dedi Türkçe Rap'in dört temel taşından, dört temel taşlarını oluşturuyoruz falan gibi bir tweet atmıştı.
Evet.
Ee, bütün piyasanın ilgisi oradayken Mete bir tweet attı ve bütün mevzuyu buraya döndürdü.
Döndü bütün ilgi. Aynen.
Tabii ilgi döndü. Ben de şimdi sabah sabah uyandım tabii. Ulan bir baktım. Yani Kuğu Savaşı'ndan Kool G Rap'ine alayı mesaj <laughs> alayı mesaj atmış. Nedir bu durum? Barışıyor musunuz? Neler oluyor diye.
Hı hı.
Tabii e, bir şaka yazmış zaten onun sonuna. Ben de o şakayı devam ettirmek maksatlı. E tabii dedim, ne oldu o albüm? Hani nedir durumlar? Bitir de salalım piyasaya falan gibi böyle bir şaka yaptım ben de aynı şekilde.
Evet.
Şaka dem diye öldü biri orada bak. <laughs> Yani bu çok büyütülecek bir şey değil arkadaşlar. Çok böyle e, problem haline getirebileceğiniz, hayatınızın merkezine koyacağınız çok önemli bir husus değil. Bizim e, barışıyor, sevişiyor olmamız çok mesele değil. Olmaması lazım sizin için. Hayallerin yıkılmasın, hayallerin niye yıkıldı oğlum? Küslük müslük yok.
Ben
Ya. Sabahımız sabahımız var zaten. Yani ondan yana bir sıkıntı yok. Sadece yollarımız ayrı. E, iki farklı yolda iş yapan M C'leriz biz. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> altta neler dönüyor?
Görüyorum şu an. Şaka mıydı diyor. Yok şaka değil, albüm geliyor.
Ya şaka mıydı ya?
Şaka diyen gahbedı yazmış bir tane. Azeri mi bu? Azeri kardeşimiz öyle bir şey yazmış. Ya olay öyle yani. Bunu çok böyle büyütmeye falan gerek yok oğlum. Çok böyle mesele yapmanıza gerek yok. Hayatınızın ortasına, merkezine koymaya gerek yok. Niye bu kadar büyütüyorsunuz bu işleri? Ayrıca çoğunuz bizim beraberken yaptığımız dönemi yaşamadı bile yani. Çok sonradan bu iş dinlenmeye başladı falan. Kulaktan dolma bir şekilde böyle e, sürü mantığında yardırılan şeyler çoğu da, anlatabildim mi? O yüzden çok böyle bu şeylere e, kanalize olmayın. Gerek yok. Bir problem yok zaten.
Aramızda bir...
Biz bu tweetten ne anlamalıyız hocam?
Hı?
Biz bu tweetten ne anlamalıyız?
Tweet'ten anlayacağınız şaka.
Tamam, şaka da.
<laughs>
Bunun alt, alt metninde ne var hocam? Onu açıkla bize.
Hocam bunun alt metninde bilmiyorum. Acaba bir pişmanlık mı var? Bunun alt metninde ne var? Orasını bilmiyoruz.
Şakaydı gerçek oldu denir mi daha sonradan?
Yok. Şakaydı gerçek oldu diye bir şey yok. Tabii zaman ne gösterir bilmez ama e, böyle.
Yani e, şunu demek istiyorum. Benim görüntüm şu an sana takılmıyor değil mi? Düzgün bir şekilde aktarım var şu an değil mi sana?
Yok, düzgün. Şu an düzgün, hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Buradan anlamamız gereken şey şu mu? Arkadaşlar bu e, bir tweet silsilesiydi. Sagopa'yla başladı. İnsanlar atmaya başladı. Joker böyle bir esprili bir yaklaşımda bulundu. Ben de ona cevaben bir şaka yaptım.
Ya aslında benim benimkisi de şey değildi yani ben o tweet'e onu ne?
Hepsi bundan ibaret. Sizin zaten bir dakika bir anlatayım. Ee, böyle bir esprili bir yaklaşımda bulundu. Ben de e, şakayla karşılık verdim. Sandığınız gibi insanlar arasında bir düşmanlık yok. Biz yolda belde bir yerde denk geldiğimiz zaman selamımızı birbirimizden esirgemiyoruz ama iki ayrı yolda devam eden iki M C'yiz. İşin özeti bu mu diyorsun?
Yani işin özeti bu tabii. Bu bir de bunun yanında e, biraz ortam biraz yumuşasın diye yani öyle bir tweet attım.
Tabii.
Çok da öyle dediğim gibi çok büyütülecek bir mesele değil. E, şimdi herkesin bir çizgisi var, bir yolu var. Ben de bir çizgi belirlemişim. O çizgide gidiyorum. Sürekli böyle üzerine bir şeyler koyarak olayımı değiştirdim. Başka bir yerden bakıyorum. E, hem müziğe hem insanlara hem dinleyiciye bir şekilde. E, yani bizim bir ortak paydada buluşma gibi bir durumumuz şu an e, böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden yani öyle hayallere kapılmayın. Bile bile yandı yüreğim. <laughs> Anlık dinleyiciler. Bile bile yandı yüreğim.
Şu hareketinden sonra bine düşeceğiz.
Yo, zaten bine düşeceksek şu anda gitsinler yani. Anladın mı? Eğer bu durum için buradalarsa insanlar şu anda gitsinler. Ben çok samimi bir şekilde durumu anlattım. Durumu izah ediyorum yani. Dediğim gibi büyütülecek, biz düşman müşman değiliz.
O zaman
Kimse düşman değil zaten. Ha bu arada benim kimseye karşı öyle bir şeyim yok. Şimdi bazı süper filozof arkadaşlar görüyorum, denk geliyorum, bakıyorum. Yani işte yorumlama yapıyorlar mesela.
evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu iki M C'yi de beğenen, dinleyen insanlara gelsin.
Oğlum bak yayın kapanıyor.
Tamam. E, e, durdurmamın sebebini hemen açıklayayım. Yanlış anlamayın. E, müzikleri tam Shazam gibi ve yayını durdurabiliyor Instagram.
Da gülmüyor şu an.
Benim başıma geldi.
Herkes sinir krizi geçiriyor.
Hayır canım. Şöyle bir şey yapalım. E, ben yayından hemen bir çıkıp tekrar geleyim mi?
Niye? Ağ-
Çünkü seste bir problem oldu.
Ağlayacak mısın yayından?
Hemen bir kapatıp geliyorum.
Ha? Tamam hadi ağla gel hadi.
Bak, üç saniye.
Tamam hadi. Of Harun yalnız bıraktın beni. Tarayacaklar beni şimdi bak. Kafayı yemeyin oğlum. Kurumasın boğazınız. Sinirlenmeyin. Sinirlenecek bir şey yok bunda ya. Evet ağlarkenki videolarınızı bekliyorum o zaman. Ne diyeyim yani. Bu kadar duygusallaştırmaya gerek yok ya şu işleri gençler. Hı.
Evet.
Sildin gözyaşlarını.
Sildim.
Ya bilmiyorum tabii bunları konuştuk da belki Güm diye bir albümde <laughs> gelebilir.
Bunu yapma ya.
Dark Lord, Dark Lord günden güne oluyor Zodiac. Aa. Tamam dur Mete'yi alayım yayına ya. Harun seni şey yapayım da.
Görüşürüz. Ciddi zannettim ha. Çok değişik şeyler olabilirdi.
Gel. Sen de mi düştün ya?
Düşerim baba, ne olacak? Bugün her şey olabilir ya.
Olabilir. Bugün her şey olabilir.
Yaptığımız şaka da bir şakaydı deyip bir üst levele <laughs> taşınabilir o.
Bilmiyoruz ya. Tamam böyle konuştuk, durumu anlattık da durumu anlattım. Durumu izah ettim. Yani ne olur bundan sonra orası bilinmez. Ne olacak?
Her şeyin hayırlısı olsun hocam.
Kesin, kesinlikle her şeyin hayırlısı olsun.
Evet.
Yollar çizildi.
Efendim?
Yollar çizildi diyorum ya.
Aynen.
Ne demiş şair? Yolumuz kesişir, fikirler pekişir, ruh halim darmaduman. Bu nasıl bir pis?
Bu nasıl bir psikolojik?
Denmiş yani.
<sighs> Evet. Yorumlara azıcık bakayım.
Yorumlara bakalım. Arkadaşlar şakanızın şakör tabii ya. Oğlum ulan bir tane bak herkes yapıyor. Kimse de sıkıntı yok. Biz bir şey diyoruz. Üstümüze geliyorsunuz. Olur mu lan? Reva mı bu yani?
Olmaz. Olmaz.
Benim yapmak hakkımdı. Bak herkes konuştu etti. Ben sesimi çıkardım mı? Bir şey söyledim mi? Kimsenin hakkında, kimseyle ilgili. Söylemedim. Bence hakkımdı yani. Problem yok oğlum.
Düşündün mü? Tweet'e cevap verirken düşündün mü? Ulan yazıyorum ama
Oğlum bak inan uykudan kalktım böyle. Ya o bildirimlere uyandım zaten. Dum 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 alo dum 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 diye böyle deli gibi çalıyor. Ona uyandım. Ulan şöyle bir baktım lan dedim ne oluyor? Falan. Bir gördüm ortalık cadı kazanına dönmüş.
kan revan.
Kan revan.
Evet.
Dedim olaya intikalim söz konusu. Derhal müdahale etmem lazım.
Evet.
Normalde cevap vermezdim de o ara işte hazır böyle bir şakalı bir ortam var. Dedim ben de bir şaka yapayım dedim.
İyi yap.
Tüm yeri yıktın abi. Yani yıkılmayın oğlum.
Ağlıyorum hocam.
Fark ettim.
Hayır ağlamıyorum. Gözüme biraz sen kaçtı.
Hocam o zaman size asrın bombasını söylüyorum.
Evet.
Ceza ile Sagopa'yı barıştırsınlar.
Ya bu ne alakası var şimdi? Evet, evet.
O işi geçeceksin. O işi geçeceksin aga. Mevzu ateş bir yerden yandıysa aynı yerde sönecek o ateş. Bitti. Böyle de lafımı koyarım.
Vay,
Öyle gelsinler. Önce orayı halletsinler. Bombalasınlar, öyle gelsinler. Öyle değil mi?
öyle mi diyorsun?
Harun Adil. Gerçekten cevap ver buna. Adil bir anlaşma değil mi?
Yani insanlarla olan ilişkini başka şeylere bağlama bence. Yapman gereken bir şey varsa ya da yapmaman gereken onu yap.
İlgisi, ilgisi, ilgisi yok.
Boş ver.
Oğlum ben zaten yapmam gerekeni yapıyorum. Bundan yana problem yok. Madem böyle bir şey istiyorlar, bak bir olaya vesile olsun işte.
Ha, lafta kalmasın diyorsun.
Yap. Bak bak yapsınlar neyin var ki ikiyi paşa paşa böyle okusunlar. Tamam mı? <laughs> Biz de yapalım tanınmayanlar ikiyi. Hadi. Hadi. <laughs> Neyse.
Nasıl sıyrılıyorsun? Nasıl hemen topu başkalarının üstüne atıyorsun? Çok tehlikelisin ya.
İlgisi yok. Bugüne kadar üstüme çok yüklendiler. Çıtım çıkmadı. İstediğim gibi konuşurum aga. Hakkım bu benim. Bunu biliyorsunuz. Gözünüzün içine bakıyorum. Bunu biliyorsunuz. Çayı koyup geliyorum. Düşünün bu arada.
Gencolar ben öyle düşünmüyorum yani. Hazır baş başa kalmışken o da duymaz. Yayın tekrarını da izleyen biri değil. Ben öyle düşünmüyorum. Yani insanlarla olan ilişkini başka şeylere bağlamamak lazım. Tabii o esprili bir şekilde yaklaştı da. Ciddiye almayın yani. Arkadaşlar Kendo Kenji alttan yazıyor. Kendo Kenji'ye ban atın, spam atın. <laughs> Kapatın. Harun Adil iç sesimizdir demiş. Teşekkür ediyorum. Harun Reis ne diyorsun bu işe?
Bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Ah, evet.
Çıkıyorum ben. <laughs>
Nerede kaldık? Ne yazıyorlar? Yazılanları bir okumam lazım.
Harun Adil adamdır. Harun Adil iç sesimizdir. Harun Adil konuş baba. Böyle şeyler geliyor. Ulan Allame ile yayın yapmasak burada bir taneniz yazmazdı. Bugün bir sürü mesaj gelmiş.
Saçmalama.
Lan sırf bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Harun. Seni Harun. Seni daha yeni tanıyorlar seni ama tez bırakmayacaklar.
Bir dakika.
Buna emin olabilirsin.
Bak öyle mesajlar geliyor. Biz seni sözlü dövüş sanatından biliyoruz falan filan. Ya bugün aramış Harun Adil albüm bulmuş onu yazıyor bana buradan. Ayıp ya. Harun abi Harun abi barıştır onları demiş.
Anakronik'in post kırdım.
Harun abi barıştır onları demiş. Benim gücüm yetmez. İkisi de benden uzun ve kalıplı arkadaşlar. Yani zor bu iş.
Oğlum biz barışmışız zaten. Allah Allah, deli misiniz siz ya? Ne yapalım?
<laughs> Kudur.
Fotoğraf mı atalım amına?
Kudur. <laughs> Çıldırtacağım bugün seni.
Hayır.
Dün sen beni çıldırttın.
Konuşuyorum oğlum.
Dün beni Necip Mahfuz'la burun buruna getirdin. Bugün arada bana bir sürü ayar verdi telefonda.
Necip, Necip seni net döver.
He.
Bu kadar bitti.
Arkadaşlar yorumları alabilir miyiz?
Necip seni çok kötü döver.
Tamam. Harun Adil versus Necip Mahfuz. Necip benlik bir şey yok kardeşim. Abim başlattı.
Def Baba da geldi yayınımıza. Hoş geldin Defkan.
Oo. O zaman saygı duruşu hemen.
Bak yine aynı yalakalığı yapma. Adam yayına gelmiş, tamam mı? Yine aynı yalakalığı.
Hemşerim adam, hemşerim.
Hemşerin nereden hemşerin oğlum ya?
Yozgatlıyım ben de ya.
O Yozgatlı değil.
Kayserili o, yakın o.
Ya
Bağlarım ben oradan. Ben oradan bağlarım.
Sen şu sıralamayı düzgün yaparsan bak ben konuşurum. Senin adına konuşurum ve hallederim yani.
İlk üçün sıralamasını mı?
Evet, düzgün düzgün. Bak Harun.
Sor. Sor soruyu.
Kim lan ilk üçün?
Allame bir.
Hah, şimdi oldu. Gerisini sayma. <laughs> Gerisini sayma.
<laughs>
<laughs>
Bak çağırsan duyulur diyor Defkhan Baba. Yakın çünkü. Sen bilmezsin bir Trabzonlu olarak.
Ah, kanka bak o toplara girme. Sakın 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 o toplara girme. Fite yanaşıyor.
<clears throat> Evet.
Çok yemin ediyorum. Yılan gibi süzülüyor.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Yozgat çakalı derler bize. Çapanoğluyuz biz. İlk bir Allame, ikinci kim biliyor musun?
Kim?
Sesim gelmiyor mu abi? Böyle bakıyorum.
Hı, yok dur ya şu, şu soruya da bir cevap vereyim de. Bu, bu kalmasın çünkü bunlar bilgi kirliliği. Burası Ankara fakat yankılandı Muş yazmış ya. Hayatım boyunca Muş'a gitmedim ben. Muş'ta bir konser vermedim. Spekülasyoncu göt. Mutlu oldun mu şimdi? Bunu onu yazan kişiye söylüyorum bu arada.
Ha, ben bana diyorsun zannettim.
Hayır.
<laughs> Herhalde ona söylüyorsun.
Ben hayat Muşluk bir durum yok. Orada kafiye gereği o an öyle bir şey gelmiş ve onu söylemiş. Şimdi bilmediğiniz için o freestyle'ın e, nasıl yürüdüğünü, tamam mı? Tam olarak e, söylenen her şeyin böyle e, sanki böyle nokta atışı doğru bilgi e, olduğunu düşünüyorsunuz ama öyle bir şey yok. Bunu kim uydurdu ayrıca ya? Muş'a gitmedim ki oğlum.
Evet. Geriliyorsun. Gerilme hocam.
Asla. Bak gerilmiyorum.
Ciddiyete davet ediyorum. Bak çok düzgün şeyler konuşacağız bugün.
Kanıtını gösteriyorum bak. Gerilme yok. Düzgün cevap verdim ben. Bunu bunu oturtturalım kafalarda da yani öyle bir şey yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Heyecan yaptı sadece orada. Öyle bir kafiye öyle denk geldi. Öyle söyledi yani. Bu hepimize oluyor bu arada böyle şeyler.
Aynen. Aynen ya.
Gittin gittin.
Ben iyi bilirim. İyi freestyle'ciyim ya. İyi bilirim ben.
Evet. Şakırsın sen ya.
Ajda Defkhan. Gergin deyince aklıma geldi.
Evet, güzel bir soru. Abi Mete abiyle konuştunuz mu bugün telefonda?
Dur biz ondan önce nakarat yazma şeyi açıkla abi.
Tweetleşmelerden sonra.
Aynen öyle. Bak çok güzel söyledin oğlum. Ee, yaşamak öldürürüm değil mi? Nakaratını ben yazmışım. Fare Kapan'ın nakaratını da Joker yazmış. Öyle bir şey yok abicim. Yani
Bunlar neymiş? Ben bunları ilk defa duyuyorum ya.
dinle dinle. Adamlara olayın kahramanı olarak söylüyorum. İnanmıyorlar. Hayır öyle oldu diyor herif. Ne anlatayım ki ya?
Işıkları ben yazdım ama.
Herif.
Işıkları ben yazdım.
Tabii onun kesin. Ya oğlum yapmayalım, inanıyorlar ya.
<laughs> Sıkıntı yok. Harun abi konuyu değiştirmeye çalışıyor. Değiştirme. Ne değiştireceğim lan?
Yalan söylüyorsun Hamza abi diyor. Allah'ım ya. <laughs>
Temat'ın nakaratını Harun Adil yazmış. Aynen.
Bu bana, bu bana ne katacak? Mete'den ne eksiltecek? Ya da benden ne eksiltecek, ona ne katacak? Yani Allah Allah. Seviyorlar ya böyle duygusal yalanlar uydurmayı çok seviyorlar ya. Biri atıyor ortaya, tamam mı?
Şimdi sen sen az önce bir challenge başlatmış oldun. Farkında mısın?
Sana diyor bak Defkhan. İki dakika bir arkadaşa bakacağım Yozgatlı kardeşim.
Ne diyor baba? <laughs> Tabii ki. Her zaman.
<laughs> Şu bilgileri düzeltmek iyi oldu ya. Bunları biraz çok konuşmak istemiyordum zaten bu konuların üstüne de. Hazır böyle açılmış. Biz bize konuşalım. Siz, siz de sulandırmayın muhabbeti.
Ya aynen abi bak milyon kere alttan yazıyorlar işte Joker hakkında ne düşünüyorsun, Joker hakkında ne düşünüyorsun bilmem ne.
Yani yok bunu
Tam çok çok iyi oldu böyle. Açıklandı tertemiz ya, kafalar berrak. Sen bir şeyi böyle törpülemek zorunda değilsin. O bir şeyi törpüleyerek konuşmak zorunda değil. Rahat. Mis.
yani evet işin başına da başlığına da onu koyalım da bizim dediğim gibi herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir şeyimiz yok. Selamlaşıyoruz. Bir problem yok. Ee, konuşuyoruz yani. O anlamda hiçbir sıkıntı yok. Sadece e, dediğim gibi
Birbirinize nakarat yazıyorsunuz arada.
çaktırmadan yaz verse'leri ver birbirine. Manyağız biz çünkü. Yani kendimiz okumak yerine yazıp birbirimize veriyoruz. Hasta. Dur ne düzeltecektim? Gene vardı birkaç bilgi daha vardı ya. Ay. Üh.
Telefonda konuştunuz mu demişlerdi.
Konuştuk aynen. Bir sıkıntı yok yani.
Tamam konuştum bu kadar. <laughs> Yani.
Konuştuk bir de albümü ne yaparız diye.
Ah be, yakalayamadın onu havada hemen.
Tüh be.
Ah ya.
Abi kolye oğlum önce şu resmini değiştir, avatarı resmini.
Abi albüm gelecek.
on bine doğru gidiyoruz. on bini görmek istiyorum. Hadi bakalım.
on bin. Benim takipçi sayımı çoktan geçti şu an izleyiciler.
Bu arada gençler sizden rica ediyorum. Şu yayından çıkınca Harun'u takip edin. Harun
Allame'yi de takip edin arkadaşlar. Çok ihtiyacı var bu ara. <laughs>
yani şeyi de düzeltmek istiyorum ya. Bu bu tweet mevzusu da gerçekten böyle spekülasyon olsun konuşulsun falan değil. Küçük bir şakaydı yani. Ulan herkes yapıyor, bir tane de biz yapalım dedik yani. Ne bileyim böyle yürüyeceğini, trend topik olmuş bilmem ne olmuş. Oraya girmiş buraya girmiş. Çok büyütülecek hususlar değil yani.
Ama bana sorsan ben söylerdim yani o tweet'in yürüyeceğini. Kafana göre iş yapıyorsun abi.
Oğlum bak ha dur onu anlatıyordum bak yarım kaldı. Uykudan uyandım işte alayı yazmış tamam mı? Eminem'inden tut fifty'sine kadar. Yazıyorlar ne oldu ne oldu falan filan carçurt. Anla sen bu dediğimden. Bütün piyasadan bahsediyorum yani.
Evet.
Falan filan. Lan bir baktım dur lan dedim ben de bir yani bir karşı atak yapalım biz de yani. Öyle değil mi?
Aynen.
Yani hep mi bizi sabote edecekler? Konserlerde bağıracaklar. Joker, Allame şarkılarımızı söyletmeyecekler. Hep mi bunu yapacaklar dedim. Ve attım o tweet'i. Hikaye bundan ibaret yani.
Çok iyi yapmışsın hocam. Kapıma dayandılar bak. Fanların şu an kapıyı çalıyorlar.
Çok güzel. Aç bakayım kim gelmiş.
Yok ya kimse gelmedi. Dışarıdan bağırıyorlar.
Ali abi yazmış. Merhaba erkeğin süpermenleri. Abi selamlar. Hoş geldin. Erkeğin süpermeni sensin.
Kim abi?
Bizim Ali abi ya. Trabzon'dan.
Ah, selamlar abi. Bak bugün İstanbul'a gidiyordum ben. Dün konuştuk dün gece. Bak gidemedim.
Ama olmadı işte Harun. Ne yapalım ya.
Mesele o değil ki ben gene giderdim.
Yani ben diyorum ki challenge'ı büyütüyorum. Yani sizin e, bir dövüşünüzü görmemiz lazım artık ya. Harun senle ne?
Kimle?
Bak yazdı dedi şu konuyu dedi bir açıklığa kavuşturalım dedi. Artık ne olacaksa olsun dedi ya. Kimi çağırıyorsa çağırsın.
Kim? Ben mi çağıracağım birini?
Ya öyle diyor yani o.
Kimin var ki benim Eskişehir'de? Kimi çağıracağım? Sen, sen onun tarafına geçersin abi. Hiç öyle bakma. Hiç öyle bakma bana.
Duruma göre. Ezilenin yanında olurum.
Ya, tamam işte onun tarafında olacaksın demek ki yani.
Aa falan.
<laughs> Evet.
Evet gençler, durumlar tam mütevellit. Başka da bir dalga yok. Yollar çizilmiş. Herkes kendi yolunda ilerliyor. Yaşlarımız bir noktaya gelmiş artık. Yani bu dakikadan sonra da durum neyi gösterir? Bilmiyoruz. Olay bu yani. Siz müziği, rap'i dinlemeye devam edeceksiniz yani. Başka bir şey yok. Çok zorlamayın. İnsanlar zorla güzellik olmuyor işte biliyorsun. Ya
Ay, ay. Abi bugün attığın tweet'i Sagopa'da gerçek sandı, tebrik etti demiş.
güzel. Sağ
Troll dedim böyle mi olur diyorsun içinden şu an.
Acaba kızdı mı ya senin şu e, şey taklidine, Sago taklidine?
Yapmadım ki ben öyle bir şey.
Nasıl yap? Kalkalanıyor insan.
Hadi. Yayınların hepsi kayıtlı, YouTube'da var.
E, e şunlar şunlar vardı.
Ya onlar normal abi, onda bir şey yok.
Kızmış mıdır acaba? Sana net kızmıştır ya.
Onu bilmiyorum da abi sebepsiz bir şekilde bir engellemiş seneler önce. Hala engelliyiz yani. Demek ki bir şeye tutuldu abimiz.
E, kaldır, niye kaldırmıyor engelini ya?
Bir şey yapmadık ama. Ben ne bileyim, ben hiçbir şey yazmadım, çizmedim.
Ben böyle kötü bir şey mi dedin yani? Yo demedin, öyle bir tip değil.
Yok be abi, benim tavrımı bilmiyor musun? Ben kime yani internetten öyle bir şey yazmışım.
Bence ona benziyor. Ona ondan daha çok benziyorsun diye uyuz oldu sana, engelledi.
Evet, bugün WhatsApp grubuna da yazdım. Muhtemelen dedim o yüzden beni engelledi yani.
Olabilir.
Çok komik ya, baksana. Benzemiyor muyuz şimdi?
Benziyorsunuz ya. <laughs> Hazırlamış onu orada.
Acayip. Ama sakalsız halim tabii.
Bak Kübra demiş ki engelleyen kendisi değil, kaldırtırız demiş.
Kim engelliyor abi?
Oğlum bir şey yazmış.
Kolera mı engelliyor?
Cem Yılmaz yazmış. Oğlum ya çok
Ne?
geçti ya.
Masa üstüne indirdim evet fotoğrafı. Gruba atayım diye kardeşim. Bu yüzden engellemiş olabilir diye. Espri mahiyetinde. Abi menajeri kullanıyordu, herkes engellemişti. Ama niye yani? Sebep ne oğlum? Ne yaptık yani? Nakoda yazmış.
Yapmışsındır bir şey.
Bir gün ne oldu biliyor musun? Yapmışsındır bir şey deyince aklıma geldi. Bizim Selim Muran'ı biliyorsun.
Hı.
Çocuğun biri yanına geldi. Ama çocuk çok böyle neşeli yani. O an böyle kah kah kih kih altımıza ettiriyor yani Selim bizi güldürmekten. Çocuğun biri geldi böyle neşeli neşeli.
Hı.
Abi dedi, sen dedi beni Twitter'da niye engelledin falan dedi. Çocuğun biri çıktı geldi. Bak direkt böyle yaptı çocuğa. Yapmışsındır bir ipnelik dedi. Çocuk abi.
Ama şimdi